Omayra onlara geniş bir gülümsemeyle "Hadi gidin, yemek yiyin ve bana da biraz kurabiye getirin" diyor. Omayra sakin, yumuşak dilliydi. Okulunda başarılı bir öğrenci, on üç yaşına rağmen bilgelik ve teslimiyetle dolu uysal bir görünüme sahipti. Kısa kıvırcık saçları yüzünü çerçeveliyor ve içinde bulunduğu zorlu koşullara rağmen kulaklarını bırakmayan küçük küpelerini ortaya çıkarıyordu. Onda görünen tek şey buydu. Çünkü Omayra Sanchez Garzon'un vücudunun geri kalanı onu ölümcül bir şekilde kucaklayan kalın, karanlık bir çamurun altındaydı. Elleri yüzünün hizasında havada uzanan bir tahtayı tutuyordu. Tıpkı okyanusta kaybolmuş bir tahtaya tutunan kazazede gibi. Ayakları yakınlarının su altındaki bedenlerine değiyordu. Televizyon ekranlarında dolaşan görüntüler karşısında tüm dünya nefesini tutmuştu. Kurtarma ekipleri kurabiyeleri ona getirirken gizlice ağlıyorlar, böyle bir meydan okuma karşısında işe yaramaz olduklarını biliyorlardı. Ekipmandan yoksun olduklarının farkındaydılar ama onun önünde yıkılamazlardı. Mucizeyi gerçekleştirmek için ise sadece dua edebiliyorlardı. Onu kurtarmak için yapılan birçok girişimin ve çamurun içinde geçirdiği üç günün ardından on üç yaşında öldü. Gözleri ise dünyayı dolaştı. Kolombiya, on üç Kasım bin dokuz yüz seksen beş Çarşamba, saat yirmi bir sıfır dokuz. Yerlilerin Uyuyan Aslan adını verdikleri Nevado del Ruiz, altmış dokuz yıl süren uykusundan uyanmıştı. Piroklastik akıntılar yanardağın kraterinden püskürdükçe dağın buzullarını eritti ve yamaçlarından aşağıya saatte altmış kilometre hızla volkanik kaynaklı çamur ve moloz akıntılarından oluşan dört lahar devasa timsahlar gibi köylere doğru inmeye başladı.
Deniz seviyesinden beş bin üç yüz yirmi bir metre yükseklikteki Nevado del Ruiz yanardağının Arenas krateri vahşice kükrüyordu. Çekirdeğindeki ateşten buzların bir kısmını eriten ısı ortaya çıkıyordu. Su, çamur, lav ve devasa taşlarla birleşerek hareket etmeye başlıyor ve volkanik çökeltilerin bu öldürücü akışına lahar adı veriliyor. Yamaçlardan saatte altmış kilometre hızla inen, birbirini takip eden dört dalga vardı. Acımasızca akan lahar devasa bir kütleye dönüşene kadar nehirleri yataklarından taşırarak hızla akıyordu. Yanardağ kırk sekiz kilometre uzaklıktaki Armero kasabasına doğru yoluna çıkan her şeyi gömüyordu. Laharlar vadilerde hız kazandı ve Armero kasabasını yuttu. yirmi dokuz bin nüfuslu Armero'da yirmi üç bin kişi çoktan ölmüştü. Yaşayanların çoğu da değişik şiddetlerde yaralandı. Diğer kasabalardaki, özellikle Çinçina'daki kayıplar toplam ölü sayısını yirmi beş bine çıkarmıştı. Dünya bu haberle sarsıldı. Köye doğru inen ve evleri yutan laharların oluşturduğu felaket görüntülerini televizyon ekranlarında ilk izleyenler vahşetin boyutunu anlamaya çalışıyordu. Bu yüzden trajedi sonrası tartışmaların patlak vermesi uzun sürmedi. Uyarıların yapılmaması, arazilerin bilinçsiz kullanımı ve olası heyelanların güzergahında kurulan yerleşim yerleri birleşerek sonucu en kötü hale getirmişti. Kolombiya hükümetinin felaketten ne kadar sorumlu olduğu konusu tartışmalara yol açtı. Ibagué'deki toplu cenaze töreninde açılan pankartta yirmi üç bin kişiyi volkan öldürmedi, onları hükümet öldürdü yazıyordu. Laharların ve felaketin etkisinin diğer fotoğrafları dünya çapında ilgi gördü. Armero kasabası birkaç dakika içinde haritadan silindi. Amerika Birleşik Devletleri Jeolojik Araştırma Kurumu'nun ölçümlerine göre yaklaşık otuz beş milyon ton bir levha gibi elli iki mahalleyi, yetmiş sokağı, ağaçları, hayvanları ve insanları kapladı, gömdü. Saat yirmi üçten sonra bölgedeki yirmi üç bin kişi o gece uyku karanlığında öldü. Her şey yapışkan bir çamurla kaplanmıştı. Sonrası kulakları sağır eden bir sessizlik.
Şimdi faciadan yaklaşık iki buçuk ay öncesine gidelim. dört Eylül bin dokuz yüz seksen beşte yanardağ çevresindeki bölgeyi sarsan depremler ve yeraltı su patlamaları nedeniyle yetkililer bölgeyi boşaltmayı planlamaya başladı. Ekim ayında risk haritası hazırlandı. Murillo, Santa Isabel yakınlarına kül ve kaya düşmesi tehlikesinin yanı sıra Mariquita, Guayabal, Chinchina ve Armero'daki lahar tehdidini vurguluyordu ve risk haritasının özellikle bu bölgelerde yaşayan insanların hepsine dağıtılması gerekiyordu. Fakat en çok risk altında olan bölgelere yeterince risk haritası dağıtılmadı. Birçok büyük gazete bunu yayınlamış olsa da hayatta kalanların çoğu haritayı hiç duymamıştı. Kolombiya Madencilik ve Jeoloji Enstitüsü'nden Henry Villegas, haritaların Armero'nun laharlardan etkileneceğini açıkça gösterdiğini ancak ekonomik çıkarların güçlü muhalefetiyle karşılandığını belirtti. Ve hazırlık haritası ile patlama arasındaki kısa sürenin haritanın zamanında dağıtılmasına engel olduğunu söyledi. Arazinin bilinçsizce kullanılmasından dolayı kasabaların laharların muhtemel güzergahında kurulmuş olması, erken uyarıların yapılmaması ve halkın hazırlıksız olması gibi nedenlerle ölü sayısı arttı. altı Kasım bin dokuz yüz seksen beş sabahı M on dokuz adlı gerilla örgütü üyelerince Kolombiya'nın en yüksek yargı organı olan Yüksek Mahkeme binasının ele geçirilmesinin hemen ardından Armero felaketi geldi ve zaten kaotik olan durumu daha da kötüleştirdi. Armero trajedisinin bu kadar büyük ve kayıpların bu kadar çok olması, yanardağ patlamadan önceki uyarı işaretlerine karşı eylemsizliği ve genel kayıtsızlığı nedeniyle Kolombiya hükümetine yüklendi. on üç Kasım bin dokuz yüz seksen beş Çarşamba günü sabah saatlerinde şiddetli bir kül yağmuru ilk uyarıydı. Nevado del Ruiz yanardağı tam faaliyetteydi. Carlota Armero Gece Okulu'nun o zamanki rektörü Enrico Navarro, tavana düşen şeylerin ağır su damlaları olduğunu düşündüm diyor. Navarro okulun en üst katına çıkarak felaketi orada karşıladı. Farklı okullardan oraya gelen dokuz rektör içinde ölümden kurtulan tek kişi oydu.
Akşam beş ila yedi arasında küllerin düşmesi durmuştu. Yetkililer bunun üzerine bölge sakinlerine evlerinde sakin olmalarını söylemeyi tercih etti. Patlama meydana gelir gelmez sivil savunma Armero yetkililerini derhal tahliye etmeleri konusunda uyarmak istedi. Ancak onlarla iletişime geçmenin hiçbir yolu yoktu. Saat yirmi bir kırk beşti. Felaket zaten sürüyordu. Armero'da yeri titreten yüksek bir gürültü duyulduğunda ve elektrikler kesildiğinde saat neredeyse yirmi üç otuzdu. Üç dakika sonra yüksekliği bir metreyi aşan çığ gibi lahar Armero'ya doğru inmeye başladı. Kütle her şeyi itiyordu. Çok katlı evler yumurta kabuğu gibi kırıldı. Duvarlar, direkler, insanlar, arabalar, hayvanlar karanlık dev bir canavar tarafından yutuldu. Beş yakıt deposunun patlamasının ardından ürkütücü çatırtılar insanların çığlıklarıyla karıştı. Omayra, babası Alvaro Enrico, annesi Maria Aleida, on bir yaşındaki erkek kardeşi Alvarito, teyzesi Maria Adela ve teyzesinin küçük çocuğuyla birlikte Santander mahallesinde yaşıyorlardı. Felaketin olduğu gece San Lorenzo Hastanesi'nde hemşire olan annesi Maria Aleida o gün bazı belgeleri aramak için Bogota'ya gitmişti ve ertesi gün dönecekti. Omayra'nın pirinç hasadı yapan makine operatörü babası yatmadan önce her zaman yaptığı gibi evin dış kapısını kilitledi. Omayra, babası, küçük erkek kardeşi ve bir buçuk yaşındaki bebeğiyle birlikte teyzesi, kükreyen heyelanın acımasız sesini duyduklarında artık zamanları yoktu. Kaçmak mümkün değildi. Devasa lahar beton eve çarpıp yıktı. Omayra enkazın altında kaldı ama başı serbestti. Nefes alabiliyordu. Bacakları suyun altındaki teyzesinin kafasının üzerindeydi. Teyzesi Omayra'nın ayaklarını tutuyordu. Evin çatısı tam üzerindeydi ama bacaklarını hareket ettiremiyordu. Omayra ilk şoku atlattıktan sonra başının üzerindeki çinko çatı paneline bulduğu tahtayla vurmaya, bir çatlağa elini sokup bağırmaya başladı.
Onu bulanlar Kolombiya Hava Kuvvetleri'nden bazı askerlerdi. Ona ulaşmak ve kurtarmak için kiremitleri, tahtaları söküyorlar ve bunlarla bir tür köprü yapıyorlardı. Suya batmış olmasına rağmen belden yukarısı serbestti. Ancak çıkarmak için çekmeye çalıştıklarında bunu bacaklarına zarar vermeden yapmanın imkansız olduğunu anladılar. Kurtarma ekipleri daha sonra onu suyun üstünde tutmak için vücudunun etrafına lastik yerleştirdi. Dalgıçlar bacaklarının tuğladan yapılmış bir duvarın altında sıkışıp kaldığını ve teyzesinin kollarının bacaklarına ve ayaklarına sıkıca dolandığını keşfetti. Kurtarma ekiplerini endişelendiren bir şey daha vardı. Su seviyesi sürekli yükseliyordu. Acilen artan su seviyesini emecek bir motorlu su tahliye pompası gerekiyordu. Mevcut tek motorlu pompa Medellin'deydi ve bölge sakinlerine hizmet veren bir konut kamu hizmetleri şirketine aitti. En kötüsü ise Medellin sahadan kuş uçuşu yüz elli dokuz kilometre uzaktaydı. Bu kadar kısa süre içinde getirebilmek için çok uzaktı. Ne zaman biri Omayra'yı çekmeye çalışsa etrafında su birikiyordu ve eğer bırakılırsa boğulacakmış gibi görünüyordu. Karanlık su zaten çenesine yaklaşıyordu. Suyun dudaklarına değdiği halde sopayı tutan Omayra sakinliğini kaybetmiyordu. Bağırmıyor, şikayet etmiyor, hiçbir şey yapmıyordu. Her şeyi çıplak elle deneyenlerin korku ve üzüntü dolu bakışları karşısında metanetli bir şekilde dayanıyordu. İçinde bulunduğu zor duruma rağmen kurtarma ekiplerine ısrar ediyor, daha çok sıkışıp kalan insan var, ben bekleyebilirim diyordu. Sivil savunma uzmanları bu görevi başarmak için yeterli donanıma sahip olmadıklarının farkındaydılar. on dört Kasım sabahı Bogota'da Omayra'nın amcası Edgar Domingue, Omayra'nın annesini alıp Armero'ya döneceklerdi. Sabah saat altıda yanardağın gece patladığına dair korkunç haberi aldılar. Maria Aleida sinir krizi geçirdi. Yolların açık olup olmadığını bilmeden çıkmaya karar verdiler. Farklı ulaşım araçlarıyla normal fiyatın üç katını ödeyerek Armero'ya en yakın noktaya kadar gelebildiler. Öğleden sonra saat ikide Omayra'nın kardeşi Alvarito'yu buldular. Küçük çocuk üzgün ama sert bir şekilde onlara şunları söyledi. Artık babamı aramayın. Orada ilk ölen oydu. Kız kardeşim, teyzem ve bebek birbirlerine sarıldılar ve bir kapı pervazının altında durdular.
Evin tamamen yıkılmasıyla altında kalan Alvarito'nun nasıl bir mucizeyle canlı olarak kaçabildiği bilinmiyor. Alvarito'yu karnında küçük, elinde ciddi bir yarayla buldular. Bir doktor onlara çocuğun parmağının kesilmesi gerektiğini, kangrene çevirebileceğini söyledi. Cali şehrine acil transferleri için zaten hazırlanmış bir helikopterleri vardı. Maria Aleida bir hemşireydi ama onun gitmesine izin vermeyi açıkça reddetti. Oğlunun götürülmesini engellemek için ona sarıldı. Çocuğun sağlığından kendisinin sorumlu olduğunu ve hızlı bir şekilde tedavi ettireceğine söz verdiğini belirten bazı evraklara imza attı. Yüzlerce çocuk Alvarito kadar şanslı değildi. Ülkenin farklı yerlerindeki bakım merkezlerine ve sığınma evlerine yönlendirildiler. Yanardağdan kurtuldular ama bugün hala kayıplar. Düzensiz bir şekilde evlatlık verilmiş ya da kaçırılmış olabilecekleri düşünülüyor. Televizyon kameraları yaklaşıyor ve onunla röportaj yapıyordu. Omayra haber kanalının kamerasından umut var bir şekilde son sözleriyle seslendi annesine.
Voy a quiero decir unas palabras. ¿Puedo? Mamá, si me escuchas, yo creo que sí. Reza para que yo pueda caminar y esta gente me ayude.
İkinci gün bacaklarının kesilmesi ihtimalini ciddi olarak düşünmeye başladılar. Onu serbest bırakmanın tek yolu bu olabilir diye düşündüler. Ancak cerrahi ekipmandan yoksunlardı ve üstelik Omayra'nın bu girişim sırasında oluşabilecek komplikasyonlar neticesinde ölebilme ihtimali de çok yüksekti. Amputasyonun etkilerinden kurtaracak ilaç ve cerrahi ekipmana sahip olmayan doktorlar onun ölmesine izin vermenin daha insani olacağı konusunda hemfikirdi. Omayra üçüncü gece halüsinasyon görmeye başladı. Okula geç kalmak istemediğini ve girmesi gereken bir matematik sınavının olduğundan bahsetti. Bazen korkuyordu, dua ediyordu ya da ağlıyordu. Kurtarma ekibinden birkaç kişi onu yalnız bırakmıyor, nöbetleşe gece gündüz yanında kalıyorlardı. Onu eğlendiriyorlar, yemeğini yediriyorlar, geceleri onunla şarkı söylüyorlardı. Omayra onlara şunu itiraf etmişti. Suyun yükselip beni boğmasından korkuyorum. Çünkü yüzmeyi bilmiyorum.
Gözyaşlarını bastırarak ona yalan söylediler. Sana yemin ediyoruz Omayra, seni buradan çıkaracağız. Hayatının sonuna doğru gözleri kırmızıya döndü. Yüzü şişti, elleri beyazladı. Bir noktada insanlardan onu bırakmalarını istedi. Böylece dinlenebilecekti. Saatler sonra motorlu su tahliye pompası getirildi. Görevliler onu kurtarmaya çalıştı. Ancak bacaklarını kurtarmak imkansızdı. Omayra neredeyse üç gün bu karanlık kuyuda acı çekti. Ve ardından on altı Kasım bin dokuz yüz seksen beşte sabah on sıfır beşte muhtemelen kangren ya da hipotermi nedeniyle öldü. El Tiempo gazetesinden gazeteci ve yazar German Santamaria Barragan yirmi üç Kasım bin dokuz yüz seksen beşte şunları söylemişti. Kolombiya ve dünyanın yarısı Omayra Sanchez'in Armero'nun enkazının ortasında tepeden tırnağa altmış saat mahsur kaldıktan sonra hayatına devam edememesi yönündeki acı duyguyu yaşıyor. Dünyanın her yerindeki televizyonlarda yayınlanan Amerika ve Avrupa'nın büyük gazete ve dergilerinde cesurca bir teslimiyet ifadesi olan yüzü, sözleri ve cesareti en azından bu durumu küçümseyebilenler hakkında iddianame niteliğinde cevap olarak yer alacak. on beş Kasım'da Bogota'ya gelen Fransız gazeteci Frank Fournier, Omayra'nın son günlerinde Omayra Sanchez'in acısı başlıklı fotoğrafını çekti. Ayın on altısında şafak vakti Armero'ya vardığında bir çiftçi onu neredeyse üç gündür mahsur kalan kıza götürdü. Fournier daha sonra Armero'yu çığlıklarla noktalanan çok ürkütücü ve tuhaf bir sessizlik olarak tanımladı. Felaketin ve yardım çabalarının ihtiyaçları konusunda farkındalık yaratmada Omayra'nın cesaretini, çektiği acıyı ve onurunu yalnızca kendisinin yeterince rapor edebileceği duygusuyla fotoğrafı çektiğini, bunun karşısında kendisini güçsüz hissettiğini söyledi. O dönemde felakete dair uluslararası bir farkındalık yoktu. Omayra, yıkıcı sonuçların sorumluluğu konusundaki tartışmanın merkezinde yer alan kurbanlardan sadece biriydi. Fakat görüntüler ve fotoğraflar yayınlandıkça felaketin büyüklüğü dünyanın gözleri önüne serildi. İsimsiz bir B B C muhabirine göre birçok kişi olanları bu kadar yakından görmekten dehşete düşmüştü. Çünkü bunlar Omayra'nın hayatının son saatleriydi.
Fournier'in çektiği fotoğrafın Paris Match'te yayınlanmasının ardından birçok kişi onu akbaba olmakla suçladı. Fournier bu suçlamaları şöyle cevapladı. Hikayeyi aktarmanın benim için önemli olduğunu hissettim ve bir tür tepki almasından çok mutlu oldum. Eğer insanlar bunu umursamasaydı durum daha kötü olurdu. Sanırım fotoğraf fon toplanmasına yardımcı oldu. Dünyanın her yerinden yardıma koştuk ve bu ülke liderlerinin sorumsuzluğunu ve cesaret eksikliğini vurgulamamıza olanak sağladı. Frank Fournier'in çektiği fotoğraf bin dokuz yüz seksen altı yılında Dünya Basın Fotoğrafı Ödülünü kazandı. Orada bulunanlar Omayra'nın şöyle dediğini duydular. Rab zaten beni bekliyor. Omayra gözlerini kapatmadan önce yüzünü kaldırdı. İri gözleriyle kurtarıcılara ve gazetecilere baktı ve cesurca gülümsemeye çalıştı. Sonra bağları gevşedi ve dünyayı dolaşan gözleri kapandı. Daha sonra onun gazlı kangrenden, hipotermiden öldüğünü ya da kalbinin bu kadar dehşete dayanamadığını söylediler. Ancak yanılmaktan korkmadan yetkililerin ihmali ve öngörüsüzlüğü nedeniyle öldüğü daha doğru bir teşhis olur. Omayra Sanchez Garzon'un ağır yaralanan bedeni öldüğü yerde bütünüyle gömüldü. Annesi onu oradan çıkarmak için bacaklarının kesilmesini istemedi. Yıllar geçtikçe Omayra'nın mezarı bir hac merkezi haline geldi. Burası insanların istekte bulunduğu ve adaklar bıraktıkları küçük bir sığınak oldu. Ona sanki bir azizmiş gibi saygı duyuyorlardı. Belki birçok kişi Papa ikinci. Jean Paul'ün Temmuz bin dokuz yüz seksen altıda Armero'yu ziyaret ettiğinde mezarının önünde diz çökmesini Tanrı'nın bunu doğrulayan bir işareti olarak görmüştür. Omayra'nın yüzü bir çocuğun masumiyeti ve cesaretiyle bize baktı. Gözlerinde dünya üzerindeki acının ve ihmallerin izleri vardı. Üç gün boyunca onun metaneti, korkusuzca verdiği mücadele ve o yıkıcı çamurun içinde kalırken bile gösterdiği nezaketi hepimize unutulmaz bir ders verdi.
Omayra'nın son sözleri yaşamın ne kadar kırılgan, ne kadar kıymetli olduğunu anlatan bir mesaj gibiydi. Omayra çamurun içinde sessizce son nefesini verirken tıpkı geleceği belli olan yaşadığımız depremlerin geride bıraktığı sessizlik gibi bize hep hatırlatacak. Yaşamı korumak, insan onurunu savunmak ve ihmali affetmemek zorundayız. Omayra'nın gözleri sonsuza dek kapandı. Ama onun ve koruyamadığımız çocuklarımızın hikayesi yaşamaya devam ediyor. Onların bize bıraktığı miras, karanlığa karşı umudu, sessizliğe karşı direnişi, kayıtsızlığa karşı insanlığı hatırlamak ve hatırlatmaktır.